Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram Hafız İbni Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı ahkam konularını içeren, yani hüküm, İslami konularda hüküm belirten ayet ve hadislerden derlediği eserin oruç kitabında, Kitab-ı Siyam'da Allah yolunda oruç başlıklı bölümlerde okumaya devam ediyoruz. 709 nolu hadis-i şerif. Ve anhu eyden radıyallahu anh. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İzen tesefe Şaban, Şaban'ın yarısı olunca fela tesumu, sakın oruç tutmayın. Revahu hamse, bunu beşler, yani İmam Ahmet ve dört Sünen kitabı, Sünen-i Ebu Davud, Sünen-i Tirmizi, Sünen-i İbn-i Mace ve Sünen-i Nesai, dört Sünen kitabı ve İmam Ahmet nakletmiş. Vestenkerhu Ahmet. İmam Ahmet bu hadisi münker kabul etmiş. Tekrar okuyoruz. 709 nolu hadis-i şerif yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ın yarı olduğu artık oruç tutmayın buyurmuşlardır. Bu hadisi beşler rivayet etmiş. Ahmet onu münker bulmuştur. Hadis İbni Hibban ve başkaları sahih saymışlar. İmam Ahmet bin Hanbel'in onu münker addetmesi raviler arasında Ala bin Abdurrahman bulunmasındandır. Halbuki bu zat Müslim'in ricalindendir. Yani Sahih Müslim'in hadis naklettiği zincirlerde yer alan kimselerden olup Musannif Et-Takrib adlı eserinde onun için doğru söyler ama çok defa vehmeder demiştir. Hadis-i şerif Şaban ayı yarılandıktan sonra oruç tutmanın memnu yasak olduğu, memnu olduğuna delildir. Fakat tutmakta olduğu oruçlar tesadüf etmemek şartıyla memnudur. Yani tutmakta olduğu oruçların tesadüf etmesi ne demek? Mesela her pazartesi, perşembe oruç tutuyorsa ya da Ramazan'dan bir hafta önce oruç tutma gibi bir şey varsa ya da adak adamışsa gibi böyle müstesna durumlar da bu yasak onu kapsamadığı ifade edilmekte. Aksi takdirde oruç tutmakta, yani eğer herhangi bir adet varsa bu durumda oruç tutmasında bir beis yoktur ifade etmiş. Ulema, alimler bu hususta ihtilaf etmişler. Şafilerde birçokları bu hadise istinat ederek, buna dayanarak Şaban'ın yarısından sonra oruç tutmanın haram olduğunu kail olmuşlardır. Ancak bütün Şaban oruçla geçiren için mübahtır demişlerdir. Bazılarına göre haram değil, mekruhtur. Ancak Ramazan'dan bir veya iki gün önce tutulması haramdır. Yani Şaban'ın 15'inden sonra, yarısından sonra oruç tutmak bazılarına göre mekruh ama Ramazan'ın başlamasından bir ya da iki gün önce oruç tutmak haramdır demişlerdir. Bazıları da bu oruç hiçbir surette mekruh değildir demişler. Hatta bu oruç menduptur diyenler olmuştur. Bunlara göre hadis müevveldir. Yani memnuniyet yasaklanması herkese değil, oruç kendilerine zayıf düşürecek olanlaradır. Bunlar herhalde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Şaban orucunu Ramazan'a bitiştirdiğini ifade eden hadislerle istidlal etmişlerdir. Doğrusunu Allah bilir. Böylece bu hadiste Şaban ayının yarısı olduktan sonra oruç tutmanın mekruh olduğu, yasak olduğu şeklindeki hadisi açıklamasını okuduk. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.